Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft modlu Minecraft demek istedim arkadaşlar. Bugün evet doğru duydunuz, modlu Minecraft. Evet, e, zaten biliyorsunuz yani şu M C P Master'dan zaten e, M C P Master'dan zaten mod indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de indirdim. E, ne modu diye sorarsanız arkadaşlar, bu bir sürpriz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk işimiz odunla, odun kırmakla başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi bunlara tahtayı çevireyim de tahtayı çevireyim. Hmm, sekiz tane crafting table yapalım. Şuradan baltayı yapalım. Baltamız. Evet, bir tane daha odun lazım bize arkadaşlar. Evet. Hmm, evet. Şimdi baltamızı yapalım diyeceğim ama hmm. Lan ben oduna çevirmek istedim. Olamaz. Tre, Treecapitator modunu bulamadım arkadaşlar. Bulursam da yüklerim arkadaşlar. Evet, şimdi ilerleyelim. La la la. Ben butonla ne işim olur ki? Yanlışlıkla buton yaptım. Evet. Ee, şuradan mı? Şurada bir tane maden var ama orada da kömürler var. Her neyse. Biz gidelim arkadaşlar. Şöyle ortalığı bir gezinelim. Ee, sonra kazan... Aa, köy var. Şansa bakın. Köy bulduk. Bakayım öyle mincik mincik köylerde olursa ben oraya hiç taşınmam. Burada da maden varmış arkadaşlar. Tövbe bismillah. Kapı şey oldu ya. Her neyse, hadi koş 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 koş. Köyümüze yetişelim. Hadi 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 hadi. Ay ne haber inekçik? Ay aman da aman aman da aman aman, siz şey yapın. Ben size hiç bulaşmayayım. Gel lan buraya. Baltayı kafana geçireceğim. Sen de gel bakalım. Yazık ama ya. Ben de biliyorum ama yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben de biliyorum ama yemek. Yemek lazım bize arkadaşlar. Yemek için her şeyi yapmamız lazım. İnek falan öldürmemiz lazım. Vah canım. Evcilleştirdik bunu ya. Tüh.
Evet. Köylüler, villager. Aa, burada ekimler falan varmış. Villager. Hmm. Evet, evimizi seçelim arkadaşlar. Ben aha, aha büyük ev, büyük ev. Harika, büyük ev, büyük ev. Ben büyük evleri çok severim arkadaşlar. Evet, şimdi crafting table'ımızı buraya koyalım arkadaşlar. Sonra böyle geçelim. Ondan sonra ee, bir tane chest yapalım arkadaşlar. Chest'in içine koysak. Bu köylerde chest vardı diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi derimiz var mı bizim? Yok. Deriyi koydum mu ben? Yok. Kapımızı kapatalım arkadaşlar. Şurada madenciden demir falan alalım. Allah razı olsun. Aa, merhaba demirci. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. Çok güzel. Allah razı olsun. Çok yardımcı oluyorsun. Şu boyayı da alalım. Allah senden razı olsun hacım. Evet. Demir kılıcımız oldu arkadaşlar. Harika bir duygu. Burada bir şey var mı? Yok. Evet. Hmm. Burada başka bir şey var mı? Yoksa yok mu? Lan evime niye giriyorsun? Lan! Git. Çık git evimden. Çık. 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 Bak. Çık derim seni gidi. Koca burunlu. Aa, öldürdüm. Evet. Şimdi chest'imize koyalım. Ke tüh, keşke chest'i de alsaydım be. Evet, şimdi gidelim almaya chest'i. Gidelim, koşalım. Allah senden razı olsun. Çok iyi bir adam. Yok lan, bundan razı olsun. Çok iyi bir adam arkadaşlar. Fakir fakir alıyoruz işte bunu. Çaresiz durumdayız. Allah senden razı olsun. Buradaki odunları da götürürüz zaten. <laughs> Bakmayın bana öyle. Hırsız gibi değilim. Şu an ihtiyacım var. O yüzden ben böyle çalmaya başlıyorum. Chest'in içine chest sığar mı? Çok saçma yapmış bunu Notch. Ellerine böyle sağlık diyorum. Başka bir şey de demiyorum sana Notch'cum. Şimdi odun toplamaya let's go edelim. Burada odunlar var. Aa, inek. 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 Aa, yatak yaparız. Ben bunu yok yok ben video dışında yaparım zaten. Hiç uğraşasım. Aa, deri çıktı. Vallahi deri çıktı. Çanta yaparız zaten. Harika.
Harika. Tree Cooper yok. Yükleyememişim. Çünkü bulamadım arkadaşlar. Daha fazla da bakamadım arkadaşlar. Evet, şimdi bir dakika, uçma mı açık lan? Aa, uçma açık bırakmışım. Bir, bir önceki map'te açık bırakmıştım arkadaşlar. Burada da açık kaldı. Ben açık açık zaten açık buldum bunu. Açıkta dolaşalım. Daha yeni fark ediyorum ben. Evet, şimdi köyümüze gidelim. Bir dakika bir dakika. En önemli şeyimiz odun, yirmi sekiz tane var arkadaşlar. Hmm. Hadi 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 hadi. Bir dakika, ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Öyle top toplayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Çok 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 yorucuydu arkadaşlar. Of, çok fena. Parmaklarım ağrıyor şu an. Ee, şimdi bunu bu torcumu alıp etrafta dolaşmak istiyorum. Bu modu da yükledim arkadaşlar. What? Kim kırdı lan kapıyı? Kim kırdı? Ana. Diye kapı. Neyse, şuradan bir kapı çalalım arkadaşlar. <laughs> Hırsızız. Tövbe tövbe. Çok da zahmeti bulandırıyorum bu köylüleri arkadaşlar. Zaten de pek bunları sevmiyorum arkadaşlar. İ, U, I, A diyorlar. Benim de nefesimi böyle gıcıklaştırıyorlar arkadaşlar. Demedim ben bunu. Evet, şimdi yatağı yatağı arkadaşlar ben buradan alıyorum. Şu an arkadaşlar pek şey değil zaten. Ee, hiç yapamıyorum onu arkadaşlar. Yataksız yap yataksız olmuyor arkadaşlar. Hmm, şimdi nerede bu? Heh, yatak. İki tane el alalım arkadaşlar. Ekleme, ekle. Bunu ekle. İki tane yatağımız oldu arkadaşlar. Şu anlık böyle yatacağım. Uy, what?
Ne oldu lan? Yatakta yattım, yatak gitti. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ben böyle mi dedim ben? Bir dakika. Şimdi bunu böyle yapalım. Böyle de bunu da üstü koyma, üste koymuş olalım, yatalım. <laughs> Evet, şimdi deri meri buldum mu ben? Evet, iki tane deri bulmuşum arkadaşlar. Ee, şimdi burada neler var? Hmm, bir dakika. Çantam nerede? Çanta falan. Çanta nerede lan? La çanta niye yok? Şaka yaptığını söyle bana. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.